Diğeri yayalar için. Tamam mı? Ne dedik? Yeşil dahi yansa hemen geçmiyoruz. Bu konuda anlaştık değil mi? Tekrar sağınıza bakaraktan koşmadan hızlı adımlarla karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Geçelim. Gidiş istikametimize göre soldan yürüyeceğiz. Anlaştık mı? Anlaştık. Yol yoksa eğer, herhangi bir şey yoksa.
Ne lokantası Şener?
Mutlaka parklarda oynayacaksınız. Tabii oynarken de ne yapacaksınız? Annenizin babanızın izni olacak. Parka gidiyorsanız annenizden babanızdan ne yapsın onu? Saçlarını toplasın. Öyle diyeyim. Veya elbiseniz vardır, elbisenin püskülü vardır. İşaret levhası sağınızda. Sizin sağınızda. Tamam mı çocuklar? İşaret levhası sizin sağınızda. Tam burası. Bakın tam burası yolun ortası. Yolun ortasına geldiğimizi düşündüğümüzde tam tersini yapıyoruz. Önce sağımıza bak. Yol ortasına geldiğimizde ne yapıyoruz? Durmak yok. Durmayacaksın. Ne yap?
Sağ ayağını. Şu ayağını buraya al. Şu ayağını buraya al.
Evet, sağdan, sağdan gidiyoruz.
Rica ederiz.
Bilmeyenler de vardı da birkaç tane.
Tamam. Bir erkek çocuğu verelim. Al buraya.
Trafik parkına, trafik polis parkına geldik. Emniyet kemerinin ne kadar önemli olduğunu öğrendik. Bir de arabaları sürdük. Bu parkı açtığı için Başkan Canpolat'a teşekkür ederim.
Trafiği öğrendik, araba sürdük. Şimdi bize açtıkları için teşekkür ederim.
Burada arabalarla oynadık. Salıncağa bindim. Güzel şeyler oynadık burada. Çok eğlendim.